Herkese merhaba. Bugün bağ bozumu etkinliğine katıldık. Bağ bozumu üzümlerin hasat edilmesi denir. Festivalde hem üzümle alakalı yöresel ürünlere bakacağız hem de farklı kategorilerde standları göreceğiz. O zaman videomuza geçelim. Şimdi burada fuar alanımızda Maraş'ın meşhur bastıklarından ve sucuklarından bahsedeceğiz. Ama bu bildiğimiz sucuklar değil tabii ki, Maraş'a özgü. Şimdi Yasemin Hanım'dan dinleyeceğiz. Süreci nasıl ilerliyor, nereden başlıyor, son adımına kadar göreceğiz. Buyurun.
Şimdi özellikle Maraş'ın kabarcık üzümünü kullanıyoruz. Bertiz kabarcık üzümü. Üzümü tepeleyip suyunu çıkartıyoruz. Durultuyoruz. Sonra onu nişastayla buluşturup bir hapısa elde ediyoruz. O hapısalarımızı incecik bezlerimize seriyoruz ve bu şekilde tül gibi bastıklarımızı elde ediyoruz.
Evet.
Bunun adı bastık.
Bu şekilde bu üstteki un mu?
Nişasta.
Nişasta.
Üzerine serptiğimiz nişasta, içindeki de nişasta.
Bu yapışmamasını önlüyor değil mi?
Yapışmamasını sağlıyor.
Ha, bu şekilde.
Burada gördüğünüz şu üzümden Maraş'ın meşhur kabarcık üzümü bu.
Bert üzümü.
Bundan yapıyoruz. Ve burada da bu un sucuğu dediğimiz sucuk, bu kara sucuk dediğimiz sucuk. Bunu unla üzüm suyunu birleştirip yapıyoruz. Burada da yine un ve nişasta, üzüm suyu, içinde cevizler, fıstıklar, bademler o şekilde o hapsalara batırıyoruz ve şu şekilde şurada gördüğünüz gibi kurutuyoruz askılarda.
Şöyle gösterelim. Evet. Bunlar askılarımız bu şekilde kuruma aşaması şu anda gördüğünüz gibi.
Cevizi 1800 lira. 1600 lira pardon.
Üçgen halde içine ceviz ve fıstık koyulup sarılmış haline de samsa diyoruz.
Yarım kilo var burada.
Samsa.
Evet, samsa diyoruz.
Anladım. Burada
Yapıyoruz Maraş usulü. Maraş'ımızın meşhur böreği. Morlu olur genelde zaten çoğunluk.
Evet.
Soğanla kavrularak yapılıyor. İçine biz Maraş peyniri de rendeliyoruz. Maraş'ın özgü börek bu. Herkes tarafından da çok seviliyor zaten.
Teşekkür ederim. Bu şekilde yapılışı.
Yapılışı bu şekilde açıyoruz.
Merhaba.
Burada pişiriyoruz.
Zeytinyağında da pişiriyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi burada kızarıyor.
İki tane.
Merhabalar, ben kimyager Esra Demirkol. Doğal sabunlarımı kendim zeytinyağlı olarak yapıyorum arkadaşlar. Zeytinyağlı sabunlarımızı biberiyeli, lavantalı, güllü, keçi sütlü olarak standımızda bulabilirsiniz. Bunlar cildinize ferahlık veriyor, tazelik veriyor, nemlendiriyor, inanılmaz güzel kokular veriyor. Koku demişken hemen bakın bu şekilde banyolarınıza ve vestiyerlerinize koyabileceğiniz harika dekoratif sabunlarımız mevcut.
Aynı zamanda viral olan salkım üzüm bizde arkadaşlar. Bakın bunlarla ellerinizi yıkayabiliyorsunuz. Hem mis gibi kokar hem de tertemiz olur arkadaşlar. Standımızda istediğiniz gibi güllerimizi tekli, Öğretmenler Günü geliyor, özel günler geliyor arkadaşlar. Bunların hepsini sizler için hazırladık. Standımızda bekliyoruz. Ayrıca ESR Organik sayfasından bizi takip edebilirsiniz arkadaşlar.
Harika bir demlik, bitki demliği.
Tekrardan teşekkür ederiz.
Çok da güzel. Bereketli.
Merhabalar, hoş geldiniz. Bu biber doğal bir biber, diyet biber olarak geçiyor. 65 yaş üstü kişilere hitap ediyor daha çok. İçerisinde zeytinyağı bulunmakta. Tuz sıfır, tuz hiç yok. Kronik rahatsızlığı olanlar gönül rahatlığıyla kullanabilir. Teşekkürler.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Maraş'ın vazgeçilmezi dondurma. Şimdi dondurmamızı izliyoruz. Bir Maraş dondurmasından dondurma almak her zaman kutsal geçer. Yani kolay almak hiçbir zaman kolay olmaz. <laughs> Şanslıysanız alırsınız. <laughs> Ama hiçbir zaman tutamazsınız, bilginiz olsun.